Merhabalar, ben Hasan Yüksektepe. Hayatı Kodla Net üzerinden satın almış olduğunuz Trendyol ürün aktarma eklentisinin kullanımını göstereceğim. Bu videoda Trendyol'dan web sitesine ürünlerimizi aktaracağız. İlk başta ne yapmanız gerekiyor? İlk başta Trendyol eklentisinin ücretsiz olan sürümünü indirmeniz gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Bunu admin paneline girdikten sonra eklentiler, yeni eklenti ekleme üstüne tıklıyorsunuz ve arattırma kısmına Trendyol pazar yeri yazdığınızda zaten ben çıkıyorum. Farklı eklentiler çıkarsa da geliştiricisi Hasan Yüksektepe olan eklentiyi indirip işte etkinleştirmeniz yeterli. Sonrasında ne yapıyorsunuz? Buradan Trendyol ayarlar veya sol taraftaki Trendyol ayarlar kısmından bu sayfaya geliyorsunuz ve Trendyol'da olan tüm bilgilerinizi, entegrasyonunuzu burada yapıyorsunuz. Sonrasında ürün aktarma işlemine nasıl geçiyoruz? Siz ürünü satın aldıktan sonra mail adresinize bir lisans gelecek. Bu lisansı burada Trendyol ürün aktarma ile ilgili olan kutucuğa giriyoruz. Ben de şuradan gireyim. Eklentiyi aktif et dediğimizde gördüğünüz gibi eklenti aktif edildi geliyor ve sayfa yenileniyor. Siz de burada yükle butonu çıkacak turuncu. Ona tıklıyorsunuz. Tekrar aktif et butonu çıkacak. Ona da tıkladığınızda bendeki gibi bir görüntüye sahip olacaksınız. Kaç gün olduğunu veya süre uzatma butonunu görebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra sol tarafta veya işte üst tarafta ürün aktar diye bir menü çıkacak. Buradan ürün aktarmaya giriyorum. İki seçeneğimiz var. Siteden Trendyol'a ya da Trendyol'dan web sitesine. Biz Trendyol'dan web sitesine aktaracağız öncelikle. O yüzden sağdaki kısmı seçiyorum. Buraya girdiğimizde Trendyol'daki tüm ürünlerimiz listeleniyor. Gördüğünüz gibi bende de şu an web sitemde herhangi bir ürün yok. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bu sayfayı size bir anlatayım. Gördüğünüz gibi burada ana barkod dediği kısımda ürünün ana barkodları hep aynı renkte ama şuradaki barkodlar farklı. Yani her bir ürün aslında yeni bir ürün Trendyol nezdinde. Burada bir ürünü aktardığınızda aynı renkteki tüm ürünler bir grup olarak aktarılır Woocommerce'e. Bir de öncesinde bu ürün aktarma sayfasında kategori bazlı bir filtreleme yapabiliyorduk ama Trendyol bu özelliği kaldırdı. Çoğu yerde çalışmadığı için ben de mecburen güncellemek zorunda kaldım. Sadece burada reddedilen kara listede, arşivde ya da satışta olarak bir filtreleme yapabiliyoruz. Veya barkod kısmını burada arayıp bir ürünü hızlıca bulabiliyoruz. Onun dışında hemen sağ tarafa geçeyim.
Sitede ürünü aktarırken taslak ya da yayınla olarak seçebiliyorsunuz. Bazı müşteriler taslak olarak kaydediyor ki sonradan fiyat ve stok güncellemelerini yaptıktan sonra sitede yayınlamak istiyorlar. Ya da direkt yayınla diyerek Trendyol'daki bilgilerle direkt yayına da alabilirsiniz. Var olan ürünü güncelle ya da güncelleme diye bir seçeneğimiz var. Eğer ürünleri zaten aktardıysanız güncelle diyerek Trendyol'daki son durumu, işte stoğu veya fiyatı veya görselleri üstüne yazabiliyorsunuz. Tüm ürünleri aktar dediğinizde herhangi bir filtreleme olmadan tamamen tüm ürünleri web sitenize aktarıyor. Bu listeyi aktar derseniz de şurada yaptığınız filtrelemeye göre burada gözüken tüm ürünleri aktarıyor. Ya da tek tek buradan aktar da diyebilirsiniz. Ben öncelikle şuradan tek tek aktar diyerek başlayacağım. Gördüğünüz gibi ürünü aktarmaya başladı ve gördüğünüz gibi de burada aynı renkte olan tüm ürünleri aktarıyor olarak seçti. Bunu nereden takip edeceğiz? Varsa sizde araçların altına zamanlanmış eylemler menüsü, eğer yoksa Woocommerce durum sayfasına girdiğinizde burada da gene zamanlanmış eylemler menüsüne girebilirsiniz. Ben şuradan araçlar kısmından gireceğim. Burada çünkü seçeneği çok. Şimdi burada ben bekleyen kısmına bakayım. Hemen geçmiş zaten tamamlama kısmına. Yani ürün aktarılmış gözüküyor ama şurada bekleyen kısmında hala 32 adet ki bir anda geçti o da görev vardı. Onlar da ürünün nitelikleriyle ilgili görevdi. İşte renk, beden vesaire varsa onları da varyasyonları oluşturuyordu. Şimdi burada ürünler kısmına geliyorum ben. Gördüğünüz gibi ürünümüzü aktarmış. Stokta yok olarak aktarmış. Bunun da nedenini hemen anlatayım size. Şimdi bu ana ürün. Bunun aşağısında varyasyonlar var. Hatta şuradan önce niteliklere bakalım. Bunlar gördüğünüz gibi Trendyol'daki bu ürüne girilen nitelikler. Burada işte astar durumu vesaire gibi bilgiler girilmiş. Varyasyonlara girdiğimizde ise hangi niteliklerde ürün çoğaltılmışsa onlara göre varyasyonlar oluşmuş. İki sayfa olarak oluşmuş. Peki neden stokta yok yazıyor? Onu da göstereyim. Bu ürünlerin hiçbirinde bir stok yok. Ben önceden aktardığım ve tek tek baktığım için söylüyorum. Eğer bu ürünlerin, yani alt ürünlerin içerisinde bir tane bile stokta olsaydı bu ürün listemizde stokta var olarak geçecekti. Yani ana ürünün bir stok yönetimi yok zaten. O yüzden alt ürünlere bakıyor. Ama bu alt ürünlerin hiçbirinde bir stok olmadığı için web sitesinde de ürünler kısmında stokta yok olarak yazıyor. Şimdi tek tek ürünlerimizi aktardığımız için şimdi tüm ürünleri bir aktarmaya başlayalım.
Tüm ürünleri aktar diyorum. Şimdi ne yapacak? Önceden ürünü aktardığım için onu bir güncellemeyecek, yani es geçecek. Peki nasıl takip ederim? Şuradan bekleyen kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi tüm ürünleri ekleyecek olan görevimiz burada var ama 36 saniye sonra başlayacak. Siz buradan çalıştır diyerek hızlıdan başlatabilirsiniz. Şuradan bakayım, 24 saniye kalmış. Ben elle manuel olarak başlatıyorum bunu. Şimdi beklediğim kısım, bekleyen kısmının şuradaki sayının artması. Burada ürünlerimiz ne kadar fazlaysa o kadar çok, evet, bir adet olacak. Bu müşterimizde 2230 adet ürün varmış. Şimdi bu 2230 adet ürünü gördüğünüz gibi aşağıya doğru indiğimde görevlerini oluşturdu ve aktarmaya başlıyor. Şurada devam ediyor kısmı var. Bir tane ürünü aktarmaya başlamış. Buradaki sayı giderek artabilir, azalabilir. Çünkü ne kadar nitelik varsa o kadar da sayı artacaktır. O ürüne göre değişir. Şimdi buradan sayfayı yenileyerek bir bakalım. Şu an hala devam ediyor olduğu için herhangi bir listede bir ürün göremiyorum. Ben burada bir videoyu durdurayım. Birkaç ürün aktardıktan sonra tekrar devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane ürünümüz aktarıldı ve aktarılmaya devam ediyor. Şimdi burada ürünler yavaş aktarılıyor gibi bir algı oluşabilir ama bu sizin web sitenizin performansına bağlı bir durum. Eğer bir yazılımcıyla, yani işi bilen biriyle bir WordPress sitesi kurduysanız buradaki aktarma daha hızlı olacaktır. Çünkü cron job dediğimiz, yani web siteniz ziyaret aldığında çalışan, WordPress'in arka planında çalışan işlemler var. Eğer bunu varsayılan olarak bıraktıysanız web siteniz ziyaret aldığında bu aktarma hızı süresi de hızlanacaktır. Ama siz cron job'u kendiniz ayarladığında daha da hızlı bir şekilde ürünleri aktarmaya devam edecektir. Bunu siz yazılımcınıza söyleyebilirsiniz veya ücreti mukabilinde benimle iletişime girerek hızlandırma işlemi yapılabilir. Ürünleri aktarma bu kadardı. Soracağınız bir soru olursa videonun altına veya bana WhatsApp üzerinden ulaşarak sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.